Du bist Pilot, das heißt Ich fahre mit Berado im
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün eFootball'da Epic Forvet'lerden paket açılımı yapacağız. Çıkarttığımız oyuncularla maç yapacağız arkadaşlar. Ve toplu bir şekilde paket açılımı yapacağım. dokuz yüz My Club'ı direkt basacağım arkadaşlar.
Toplamda bin yedi yüz My Club harcayacağım. Vermelisin bence.
Yine My Club dedim ama pardon, eFootball. Bir türlü alışamadım abi. <laughs> eFootball parasıyla açacağız arkadaşlar. dokuz yüz direkt basacağız. Gerçekten mükemmel forvetler. Arada tabii ki Wesley Sneijder gibi ofansif orta saha da var. Zaten ben burada arkadaşlar ya Jan Koller ya Wesley Sneijder'ı isterim. En çok istediğim oyuncular onlar olur. Evet, toplu paket açıyoruz. Hazır mısınız? Geçen videoda Beckham'ı çıkarttığımız videoda arkadaşlar şansımız iyiydi. dokuz yüzü bastık ve Beckham'ı bulduk. İnşallah burada da Wesley'i buluruz. Ya da Jan Koller'i buluruz. Evet. İnşallah gelir ya. Yani dokuz yüz basınca da hani garanti gelecek diye de bir şey yok. Tomori. Arkadaşlar. Çok kötü oldu ya. Bu oyuncular geldi. Lucas Torreira falan geldi arkadaşlar. Mehdi Taremi. Bu oyuncuları alıp maç yapacağız arkadaşlar. Kötü oldu. Şu an çok moralim bozuldu. Ben toplu açılımda gelir diye ümit etmiştim ama maalesef toplu açılımda gelmedi arkadaşlar. Joelinton geldi. Maalesef e, buradan çıkartamadık arkadaşlar ama olsun, en azından buradan çıkarttığımız oyuncularla oynayacağız. Kadroyu hazırladım arkadaşlar, bu şekilde oldu. Tabi oldukça güçleri düşük ama sıkıntı yok. Amaç eğlenmek arkadaşlar. Şimdi de maça geçiyoruz. Rakibimiz geldi arkadaşlar. Bağlantı durumu da fena değil gibi gözüküyor. Just Pro kolektif güç üç bin yüz yetmiş yedi. Oldukça fark var arkadaşlar kolektif güç olarak. Yani oldukça değil, bayağı var. Oha. Mükemmel. Şans ya, bende de hiç şans yok arkadaşlar. Yani böyle bir kadro yapıp da karşıma da böyle bir kadronun gelip gelmesi gerçekten çok şanssızım. David Villa'lar var. Kubo var yüz dörtlük. Guti var. yüz beşlik Griezmann. Abi stoperlere bak. Tony Adams. Baresi. Kalede Simon var. yüz birlik. Mükemmel bir kadro. Bir de bizim kadroya bak. Allah'tan kondisyon seviyeleri de fena değil gibi gözüküyor. Umarım eğlenceli güzel bir maç olur. Arkadaşlar rahat yedi tane yeriz yani, ben size söyleyeyim.
yedi tane <laughs> yemezsek ayıp olur gerçekten. Şu bir daha, yani çok erken, daha durun ya. bir sıfır oldu arkadaşlar. İmkansız bir mücadele şu an benim yaptığım. Ama her şey olabilir. Bu futbol. Oyuncuların güçlerini de yükseltmedim ya. Şimdi e, antrenör harcamayayım diye. Yok artık, onu da yemez yani. Bir kontraya çıkabiliyor muyuz bu takımla? Bir deneyelim. Hadi be. Of. Uzaklaştır abi. Tek yapabileceğimiz şey şu an o. Oba. İleriye gidemiyorum. Harbiden ileriye hiç gidemem ben böyle yani. Oo, Kubo dağıttı bizi resmen. Dediğim gibi yedi tane yiyeceğiz. Sosyal deney yapıyoruz. Böyle bir kadroyla oynarsak kaç tane yeriz? Abi bir gol atsam benim için kârdır ya. Bravo. Artık oralardan şut deniyoruz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Belki uzaktan gol atarım. Yani belli olmaz. Bir orta. Ya top bana gelse ne güzel olurdu be. Hadi be abi, yüz birlik Simon var kalede. Uzaktan da girmez.
Bir gol. Ya çok bekliyor be abi. İlk yarı iki sıfır bitse bari. Yetişemiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yetişemiyorum. O kadar zayıf bir takım ki rakibe yetişemiyorum arkadaşlar. En azından bir gol atmam lazım. Şeref golü. Derken bir tane daha yiyebilirim bu arada. Bu da bizle iyice dalga geçiyor da. Ne oldu? Geriye oynuyorsun. Vay kaleciye bak. İçe sektirme var kalecide lan. Nasıl kaleci oğlum? Hadi lan bir kontra. E, top yine bende. Hadi. Yapma be. Yetişemiyorum baba adama. Torreira yanında kaplumbağa gibi kaldı. Oo, dört oldu arkadaşlar. İmkansız, gol atmak bile imkansız. Biraz kalecimizi oynayalım değil mi? Hadi lan. Eğer rakip bu kadroyla oynamış olsaydı ben çift hanelere ulaşmıştım şu an.
Ve aleyküm selam karım karım.
Of, ne attı be. Süper. Ciddi söylüyorum. Çift tane yani on, on bir, on iki. Evet, beş sıfır yenildik arkadaşlar. Sakın sizler böyle kadroyla oynamayın, yoksa rezil olabilirsiniz. beş tane yedik. on tane de yiyebilirdik. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. <laughs> Sizlerden ricam videoya like atmanız, kanala abone olmanız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.